Ondan sonra aldık, defnettik.
Bu öldü, Uhud Savaşı 40 senedir sonra.
40 sene sonra. Efendim öyle defnettik. Dedi ki Hazreti Peygamber bunlar Allah'ın huzuruna böyle çıkacaklar kanlarıyla. Kanları kırmızı ama kokusu misku amber olacak. Ben onlara şahitlik edeceğim. Hatta bir tanesi son nefesini verirken Peygamberimiz dönüyor kıbleye, açıyor ellerini. Ya Rabbi filanca geliyor diyor. Sad bin Rebi geliyor. Allah'ım onu iyi karşıla diyor. Ben ondan razıydım.
Hmm.
Ya Rabbi onu iyi karşıla, sana geliyor diyor. Ben ondan razıydım. Babamın diyor eli kaydı. Kabirden alınca. Kan akmaya başladı oradan. Elini koyduk üzerine diyor. Kan durdu.
Ah.
Hamza'nın da ayağını çizdik yanlışlıkla. Aynen diri insan gibi kanadı diyor ayağı. Üzerini şey yaptık diyor Hazreti Hamza'nın. Şimdi Medine'ye su gelecekte daha bir yer bulunamadı mı? Yani hiçbir yerden bu su geçirilemez miydi? Uhud şehitlerinin kabirleri kaldırılarak geçirildi.
Hazreti Hamza'nın mezarı da kalktı mı hocam?
Kalktı. Bugünkü olduğu yer gerçek yeri değil.
Allah.
Evet.
Ha, biz orayı gördük ya.
Ha.
O gördüğünüz yere sonradan.
Sonradan.
O sonra.
Ha.
Ha.
Ve oraya Uhud'da şu anda 4 sahabi falan var. Geri kalanları kaldırıldı ya, aldı götürdüler büyük mezarlığa.
Nereye gitti bunlar hocam? Cenneti Bakiye.
Cennetül Baki.
Cennet-i
Madem kaldırıldı oraya götürelim demiş kimisi.
Orada da doğru diyorsun. Onları bulmak çok zor.
Evet. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın döneminde şimdi adamlar ehli beytine de şey yapıyorlar. Laf, iftira her fırsat. Şimdi bununla ilgili Cenab-ı Hak bazı ayetler gönderdi. Onlara temas edeceğiz ama ondan önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında biliyorsunuz Peygamberimiz birden çok evlenmiş idi. O zamanın şartlarında çeşitli nedenlerden dolayı 53 yaşına kadar tek hanımla yaşadı. Hanımı öldü Hazreti Hatice. Ondan sonra o peygamberlik mücadeleleri içerisinde kendisini çok evliliklerle peygamberimiz karşı karşıya buldu. Bunların kimisinin stratejik sebepleri var, kimisinin sosyal sebepleri var, kimisinin ekonomik sebepleri var. Bunlar tamamen ayrı bir konu. Kimisinin de dini sebepleri var. Bazen de taltif etti. Taltif etti kimi kadınları. Öyle bir mücadele ediyor ki mesela Ümmü Habibe var. Müslüman oluyor Mekke'de.
Ebu Süfyan'ın kızı. Babası ve etrafı İslam'ın amansız düşmanı, peygamberin düşmanı.
Ebu Süfyan.
Duramıyor, Habeşistan'a hicret ediyor kocasıyla. Habeşistan'a gidiyorlar. Kocası da biraz zayıf karakterli bir adam olsa gerek. Habeşistan'da bir süre sonra Hristiyanlar bunun aklını çeliyor. O zaman Habeşistan Hristiyandır. Ve Hristiyan oluyor. Hristiyan olunca kadıncağız direniyor. Etme diyor. Sen ne yapıyorsun? Biz diyor Müslümanız. Buralara kadar kalktık geldik. Sen nasıl? Adam şey yapmayınca boşanıyor adamdan. Babasına da dönemiyor. Ebu Süfyan gitsek zaten o elinde şey hazır bekliyor ya.
Tehlikeli.
Efendim. Hazreti Peygamber kalkıyor Necaşi'ye bir mektup yazıyor. Diyor ki o Ümmü Habibe'yi benim namıma şu kadar bir mehirle beraber kabul ediyorsa ben onunla evleniyorum diyor. Hazreti Peygamber bu sırada Medine'dedir. Necaşi de bu mektubu alınca sonradan Müslüman oldu. Allah ona rahmet etsin. Peygamberimizin isteğini yerine getiriyor. Kendisi de hediyeler veriyor. Ve Ümmü Habibe'yi orada emniyetli bir gruba teslim ediyor. Erkek bayandan müteşekkil. Bunu götürün diyor. Peygamber bunlar evlendi diyor. Şimdi Peygamberimiz burada ne yapıyor? Bakın bir taraftan o kadının göstermiş olduğu o salabete peygamber hanımı olma şerefi sunmak suretiyle insanlara, diğer kadınlara bir motivasyon, bir örneklik. İki, o kadıncağızı mağduriyetten kurtarmak ve onurlandırmak. Üç, Ebu Süfyan gibi Mekke'de azılı bir İslam düşmanının bir kolunu da kesmek. Çünkü kızı Hazreti Peygamber. Sonra Ebu Süfyan Medine'ye geldiğinde anlaşmaları bozmuş, ihanet etmiş. 8. sene hicretten sonra Müslümanlar güçlü. Mekke'yi fethetme tehlikesiyle karşı karşıya Ebu Süfyan. Bunu nasıl engellerim diye kalkıp geliyor Medine'ye. Nereye gidecek? Kendi kendine diyor ya ne de olsa kızımdır diyor. Gideyim diyor. Ben o kanaldan girer. Çünkü çok siyasi bir adam, çok kurnaz bir adam. Oradan bir tesirde bulunurum diyor Hazreti Muhammed'e ve bu şeyi, askeri harekatı engellerim. Geliyor, giriyor içeri. Bakıyor ki Ümmü Habibe babası. Geçiyor peygamberimizin yatağının üzerine oturuyor. Yatak dediğimiz de işte bir sedir, bir serir. Yoksa bizim sizin şey yatağı değil o. Nedir? Yataş mı? Nedir o markalar? <laughs> Yataktan değil yani.
Doğru, yatakta.
Oraya oturunca diyor ki kalkıyor, kalkıyor. Hemen dürüyor o seriri, asıyor duvara. Diyor ki bu Allah'ın peygamberinin yattığı, üstüne yattığı bir serirdir. Sen bir gayrimüslimsin diyor. Bir kafirin peygamberin şeyine bulaşması olmaz diyor. Kızım diyor sen benden bir seriri mi esirgedin? Bu esirgeme meselesi diyor. Peygamberin yatağında bir kafir oturamaz diyor. Diyor ki kızım demek sen benden sonra çok değişmişsin. Ve çıkıyor oradan. Hiç yüz vermedi ona. Şimdi Peygamberimizin evlilik sebeplerinden söz ettik ya. Bu tarz nedenlerle. Fakat bir şeyden sonra Cenab-ı Hak buna da bir sınır koydu. Dedi ki Cenab-ı Hak artık o hanımlardan la yahillu leken nisa'u min ba'd. Elinin nikahın altındaki hanımlardan başka bir hanımla evlenmen artık sana helal değil. Evlenme kapısını kapattı ona Cenab-ı Hak, biliyor musunuz? Peygamberimizin hayatının belli bir devresinden sonra evlenme kapısı ona kapandı. Ve la en tebeddele bihinne min ezvacin. Birini boşayayım da onun yerine bir başka hanım alayım, o da yoktur diyor. O kapı da sana kapanmıştır. Ve kânellâhu alâ külli şeyin rakîbâ. Allah her şeyi gözetleyendir. Peygamberimizin hanımları, mevcut hanımları nikahı altında hayatta kalanlar, ölenler zaten öldü. Onların dışında yeni bir evlilik Peygamberimize o kapı kapatıldı. Ve Peygamberimizin hanımları da ümmetin anneleri olarak ilan edildi.
Kapatıldı derken vahiy mi geldi hocam?
Tabi vahiy, ayet.
Evet.
Asır suresi abi.
Tamam.
Ayet. Ve Peygamberimizin hanımları da ve ezvacuhu ummahatuhum. En nebiyyü evla bil mu'minine min enfusihim. Hazreti Peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır. Ve ezvacuhu ummahatuhum. Hanımları da müminlerin anneleridir dedi ayet-i kerime. Nikahlanmalarını da yasakladı. Peygamber sana canından daha evladır. Hanımları da sizin annenizdir dedi.
Hazreti Ayşe bazen hanımlara şey yaptı, demiş ki biz erkeklerin anneleriyiz, sizin değil. Ayette çünkü Arapçada erkek ve bayan kelimeler ayrıdır. Hollanda'da da var ya, onun gibi ayette erkek sigası kullanıldığı için bazen demiş ki Ayşe biz sizin anneniz değiliz, biz erkeklerin anneleriyiz.
Evet.
Bazı hanımlara öyle şey yaptığında öyle demiş. Ama müminlerin anneleridir onlar, işin doğrusu. Bayan için tabi erkek gibi bayan erkek arasındaki mahremiyet ilişkileri bayan bayan arasında olmadığı için erkekler zikrediliyor ayet-i kerimede. Peygamberimizin hayatından sonra, yani onunla evlenmiş olan hanımlarının Hazreti Peygamber'in vefatından sonra bir başkasıyla evlenmesi haramdır, yasaktır. Müminlerin anneleridir. Kendisi de müminlere canlarından yakındır. Çünkü kendin bazen kendini yakarsın ama peygamber seni yakmaz. İnsanı bazen babası yakar. Bazen evladı yakar. Bazen kardeşi yakar. Bazen de kendi kendini yakarsın. Değil mi? Vay ben ne yaptım dersin, pişman olursun. Kendi kendine kötülük yaparsın bazen. İnsanın en büyük düşmanı iki kaşı arasındaki nefsidir diyor Peygamberimiz. Uyarsın nefsine, yakarsın kendini.
Ya.
5 kuruşluk bir zevk için kendini rüsva edersin icabında.
Allah Allah.
Ondan sonra da vurursun başına, eyvah ben ne yaptım falan. Kim yaptı sana bu kötülüğü? İşte nefsin yaptı, sen yaptın yani. Ayette Cenab-ı Hak diyor ya, ve ma zalemnahum, onlara biz zulmetmedik. Velakin kanu enfusehum yazlimun. Onlar kendi kendine zulmettiler. Fakat sana bunu peygamber yapmaz işte. Peygambere tabi olduğun sürece ne dünyada yüzün kararır, kızarır, ne ahirette yanarsın. Onun için peygamber sana senden yakındır. Bu yakınlığı da peygamberimiz her halükarda gösterirdi. Hazreti Peygamber ümmetine olan bu yakınlığı her halükarda göstermiştir. Uhud Savaşı'nda kendisi yaralı, sağ alt dişi kırılmış, şu diş, dudağı parçalanmış, yanağına miğferin halkaları batmış, yanağı yarılmış. O derece ki o batan halkayı çıkarmak için bir sahabi uğraşıyor, ön dişleri koptu.
Çıkaramadım.
Çıkaramadı. Sonradan çıkardılar.
Şu saç bitimi, Peygamberimizin gür saçı vardı böyle benim gibi değil. Şuradan kan aktığını gördüm diyor Ebu Said el-Hudri kafasından. Taş atıldı ona. Kılıçla vuruldu. Bir de Peygamber gözümün önündeydi. Ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Ben Allah'ın peygamberiyim. Ey Allah'ın kulları bana gelin diye askeri, dağılan askerini toparlamaya çalışıyor. Bütün insanların dağılıp kaçıştığı bir şeyde Peygamber aleyhisselam bir adım geri çekilmedi. <coughs> Ancak bir peygamberin yapacağı bir şeydi. Ve Uhud'da imha olmaktan <coughs> müminleri kurtaran Hazreti Peygamber'dir. O tavrıyla beraber, o duruşu etrafında kenetlenen ondan sonra bazı sahabeler ümmeti Muhammed'in imha olmasını engelledi. Şimdi o haldeyken Hazreti Peygamber o yaralı şeydeyken başını kaldırır kaldırmaz sahabeden bazı isimleri şey yaptı. Bakın filanca nerede? Bakın filan ne oldu? Acaba fişman ne oldu diye sahabeyi aradı orada. Yani kendi derdine düşmedi. Kendi derdine asla düşmedi. Müminlere kendi canından evla olduğunu birçok şeyde göstermiş. Bunlardan bir tanesi de şimdi yine konumuz olacak. Hazreti Peygamber'in sofrası açıktı. Derdi ki sizden biriniz bir çorba pişirdiğinde komşusu için suyunu biraz fazla koysun, bir şey olmaz. Böyle yani bir çorba içmek için bir hafta evvelden randevu falan filan yapılmazdı o zaman. Günümüz dünyasının şartları değişti biliyorsunuz. Acaba sünnetten, İslam geleneklerinden uzaklaşmanın da bunda tesiri mi var? Yoksa bugünün sosyal şartları biraz da bunu da şey mi kılıyor, mecbur mu kılıyor insanları? Toplumun yapısı bazı şeylere insanı zorlayabiliyor. Bu ayetler bu konuda da biraz bir orta yol gösteriyor bence. Peygamberimiz sofrası açık bir insan, insanları davet ediyor. Yemeğe gittim, yanında bir kişi götürüyor. Kimsesiz varsa, misafir varsa, fakir varsa, ashab-ı suffeden varsa götürüyor. Şimdi sahabe de peygamberin evinde yemek yemeyi seviyor. İki yönden seviyor. Hem karnını doyuruyor, hem gönlünü doyuruyor. Peygamberden bir şey duyuyor. Peygamberle oturmak, Hazreti Peygamberle 5 dakika bir mecliste bulunmak, oturmanın ne manaya geldiğini zannedersem hepiniz takdir edersiniz.
Yok.
Değil mi?
Davet edince Hazreti Peygamber o daveti alan insanlar gelip evde oturuyor. Yemek daha pişmeden. Oturuyorlar, işte yemeği bekliyoruz diyor. Şimdi oradan bir başlıyor. Ondan sonra yemek yeniyor. Yemekten sonra da Hazreti Peygamberle bir sohbet etmek faslına girmek istiyorlar. Kalkmıyor. Bir de öyle mevzu uzuyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın da kendi aile hayatı var. Kendine göre onun da bir takım işleri var. Zaten yorgun, dinlenmeye ihtiyacı da var. Bu Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı rahatsız ediyor. Bundan dolayı Peygamberimiz sıkıntı yaşamaya başlıyor. Dinlenemiyor. Yani şöyle başını alıp da bir 5 dakika insanlardan şey yapamıyor.
Yalnız kalamadım.
Bu tabi fiziki olarak da onu etkiliyor. Bunun üzerine Allah bu ayetleri gönderiyor. Ya eyyühellezine amenu la tedhulu buyuten nebiyyi. Peygamberin evine girmeyin illa en yu'zene leküm. Ta ki size izin verilinceye kadar. İzinsiz peygamberin evine gitmeyin. İşte bu randevu işi buradan başlıyor. Yani şimdi biz güzel konuşuruz da demek istediğim nedir? Şudur. İşte dinimizde davet mi var, dinimizde randevu mu var, dinimizde şu mu var? Tamam ama küçük bir yerde, çok az bir nüfusun yaşadığı bir yerde belki insanlar bazı şeyleri belli kurallara koymadan böyle spontane yaşayabilir. Ama sen bunu kalabalık hayatın girift hale geldiği, insanların işlerinin, güçlerinin, irtibatlarının çoğaldığı bir yerde kuralsız yaşayacağız dersen, işte böyle peygamber gibi olur. Allah bile müdahale etti ona. Yani İslam dininde öyle değil, böyledir derken insanları rahatsız etmek de doğru değil. Anlayışsız bir şekilde insanları rahatsız etmek doğru değil. Müslüman insan bu hassasiyetleri de ne yapması gerekir? Gözetmesi gerekir. Peygamberimizin evine girmek, çıkmak, oturmak o dereceye geldi ki Hazreti Peygamber dinlenemez, istirahat edemez hale geldi. Özel hayatı kalmadı. Bunun üzerine Cenab-ı Hak peygamberin evine izinsiz kimse girmez dedi.
Taamın, yemeğin hazırlanmasını evde oturup beklemeyin. Yemek vaktinde gidin yemeğe çağrıldıysanız. Yemek diye bir saat, 2 saat evvelden gidip evde oturup beklemeyin. İzâ du'itum fedhulû fe izâ ta'imtum fenteşiru. Çağrıldığınızda yemek için, yediğiniz yemek için yemeği yiyin, yemek bittiğinde de dağılın, oturmayın. Ve lâ muste'nisîne li hadîs. Böyle sohbete filan dalmayın. Orada yani böyle bir sohbete dalıp peygamberle beraber şey yapmayın. Hatta nuzul sebebi olarak biraz evvel nuzul sebebinden bahsettim ya. Peygamberimiz evlenmiş, velime diye bir düğün yemeği veriyor. Orada yemeğe gelip oturanlar yemek bittikten sonra o kadar lafı, sohbeti orada oturmayı uzattılar ki Peygamberimiz birkaç defa kalkmış, kapıya çıkmış, içeri girmiş. Peki anlarlar da. Yani saat